Merhaba, Ortak Payda'nın değerli takipçileri. Buluşma noktanıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Hwang Dong-hyuk'un yazıp yönettiği Güney Kore yapımı Netflix dizisi Squid Game'den bahsedeceğim. Son dönemde en çok konuşulan ilginç bir yapım. Konumuza geçmeden bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri açarak bize destek olmanızı istirham ediyoruz. Beğeni ve yorum yazmak YouTube algoritması gereği videomuzun daha çok kişiye önerilmesini sağlayacak. Bunların size hiçbir maliyeti yok. Ayrıca benim ekonomik durumum bir miktar ödeme yapmaya uygun, sizlerin emeğine karşılık vermek istiyorum derseniz katıl butonuna tıklayarak aylık ödeme seviyenizi seçin. Her ödeme seviyesinin farklı ayrıcalıkları mevcuttur. Katıl üyesi yaptıktan sonra bizimle iletişime geçerek taleplerinizi iletebilirsiniz. Kredi ve borca batmış, para için her şeyi yapabilecek hale düşmüş veya düşürülmüş, hayatın her kesiminden 456 kişiye büyük kazanç vaadiyle bir takım oyunlar oynamak üzere gizemli davetiyeler gönderilir. Davete icabet eden 456 katılımcı 45.6 milyar won kazanmak için oyunlar oynayacakları bilinmeyen bir adaya götürülür. 6 günde 6 oyun oynayacaklardır ve bu oyunlar Kore'nin geleneksel çocuk oyunlarıdır. Kaybedenin hayata veda edeceği bu ölümcül oyunlar insan türünün bünyesindeki uçurumları keşfetmek için deney alanı gibidir. Adada tamamen çocukların dünyasından yola çıkılarak bir dünya inşa edilmiş ve insanların hayatta kalma güdüsüyle tercih ettikleri veya etmedikleri, yaptıkları veya yapmadıkları bu kurgulanmış gerçekliği inşa edenler tarafından sömürülmektedir. 9 bölümlük diziye eleştirel baktığımızda dizide çok sayıda mantık hatası ve saçmalık bulunabilir. Fakat her şeye rağmen sadece 6. bölümünde hissettirdikleri için bile izlenebilir. Hakkında birkaç satır yazılabilir. Leblebi gibi insan öldürülen diziden bir hikmet çıkarılabilir mi denmemeli. Zira alt metinlerine inildiğinde dizinin belli bir felsefesinin de amacının da olduğu görülecektir. Dizinin izleyicisine temelde iki soru sorduğunu söyleyebiliriz. 1. Para mutluluğu satın alabilir mi?
Ve 2. İnsanlık öldü mü? İlk sorunun cevabını dizi kendisi veriyor aslında. Çok parası olan ile çok fakir arasındaki ortak nokta yaşamak ikisi için de külfettir. İlki için hayat yapılabilecek her şeyi yaptığı için içine düştüğü anlam boşluğundan dolayı külfetken, fakir için arzuladıklarını yapamadığından dolayı külfettir. Dizi ikinci soruya aynı netlikte cevap veremiyor. İnsana dair genel olarak karamsar bir bakış taşımakla birlikte umut ışığının da tam olarak körelmediğine inanmak istiyor. Kapitalizmin ürünü olan modern kent yaşamının veya başka deyişle söylersek zamanın ruhunun insandan götürdüklerine, insanın uğradığı değerler yitimine işaret ediyor. Dizide insanın rutin bir hayat yaşarken farkına varılmayan karanlık bölgelerine, uçurumlarına dikkat çekiliyor. Oynanan her oyunda şu sorular akla geliyor. İnsan hayatta kalabilmek için nelerden vazgeçebilir? Kişinin insan kalabilmesini sağlayacak ahlaki değerler, korkunun dağları aştığı şartlarda ne kadar işe yarayacaktır? İnsanı insan kılan, ahlaki ve vicdani değerlerden vazgeçilerek elde edilen maddi yararlar insana kalan ömründe ne kadar yarar sağlayacak ve ne kadar huzur ve mutluluk getirecektir? Paranın ana merkeze konulduğu ve her şeyi satın alabildiği hasta bir kültürde paraya ulaşmak için insani tüm erdemlerden vazgeçebilecek, insanı güçlü kılacak değerler kolayca gözden çıkarılabilecektir. Bütün bir dünya toplumunun ağız ve gönül birliği halinde insan ve toplumun tek amacının ekonomik bir amaç olduğunu ifade edip durduğu bir zamanda bahse konu değer ve erdemler mazide kalmış, masalsı nitelikler olarak görülecektir haliyle. Ölümcül oyunlar temalı pek çok film veya dizi yapılıyor ve epeyce ilgi görüyor. Ancak bu tür yapımlar daha çok aksiyon, ölüm çeşitleri ve yaşattıkları gerilim boyutuyla öne çıkıyorlar. Herhangi bir sorgulatma, düşündürme amaçları olmuyor. Bu diziyi izlenebilir kılan bunu başarabilmesi. Squid Game'in sorgulattıkları ve anımsattıklarıyla bünyesindeki tüm eksikliklere rağmen önemli bir dizi olduğunu burada belirtmek lazım. Senarist yönetmen Han Dong-hyuk başarılı bir neoliberal toplum eleştirisine imza atmış. Dizideki oyun alanı ise tam olarak neoliberal şirket modelini anlatıyor.
Dizi şeklinde değil de yaklaşık 2 saatlik bir film olsaydı çok daha iyi olurdu. Han Dong-hyuk dizideki her oyunla neoliberal birey oluşumunun bir aşamasını anlatmış. İçinde yaşamakta olduğumuz neoliberal toplumun kendisi bir distopyadır. Neoliberal kapitalizm finansallaşma üzerine kuruludur. Bunun bireye yansıması ise borçlanmadır. Yani sistem borç üstüne döner. Sistemin çalışma kuralı uyumlu bireyler yaratmaktır. Neoliberal birey hayatını finansallaştırmış bireydir. Borç alır, risk alır ve kazanmaya programlıdır. Sennett'ın dediği gibi neoliberal kapitalizm oyununda kazanan hepsini alır, kaybeden ise her şeyini kaybeder. İkinci yoktur. Kaybeden çoğunluğun ancak asgari düzeyde hayatta kalabilme şansı vardır. Çoğunluğun hayatı kısaca çalış, borç öde ve öl diye özetlenebilir. Hayatta kalmanın tek yolu da sistemin kurallarına uyum sağlamak ve itaat etmektir. Buradan itibaren anlattıklarım spoiler içerebilir. Diziyi izleyecek olanlar burada bırakabilirler. Yönetmen bu distopyayı anlatmak için daha derin bir distopya oluşturmayı seçmiş ve süreci aşama aşama anlatmış. Aslında dizide 6 oyun var ama kazanan olmanın 7 aşaması var. İlk aşama elbette işe alınma. Oyunlarda elenmenin iki türünü görüyoruz. Bunlardan biri silahla vurulma, diğeri ise yüksekten düşme. Yönetmen ilkini iş yerinden atılma, sistemden dışlanma metaforu olarak kullanırken düşme daha çok kariyerini kaybetme, üst düzeyden aşağı kademeye kayma gibi okunabilir. Oyunda Seng Gi-hun adlı oyuncu yani 456 istemese de sisteme uyum sağlamak zorunda kalan çoğunluğu temsil ediyor. Seong örgütlenmiş ve hatta greve katılmış eski bir işçi. Bu sistemin affetmeyeceği bir uyumsuzluk ve Seong bu nedenle dışlanmış biri. Cho Sang-woo yani oyuncu 218 ise Seul Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirmiş dahi bir profesyonel. Aslında oyun kurucu iken riskleri kontrol edemediği için kendini dipte bulmuş bir beyaz yakalı. Dizi çoğu zaman aynı mahalleden çıkmalarına rağmen farklı hayatlar seçen ama yolları oyun alanında kesişen 456 ile 218 arasındaki gerilimden besleniyor. Diğer yandan işletme dahisi 218'in fikirlerinin zaman zaman hayat kurtarması boşuna değil. Okuyanla okumayan bir olmuyor elbette. Şimdi gelelim oyunlara.
Ama oyuna katılmadan önce işe kabul edilmeniz lazım değil mi? İşte birinci aşama. İstasyonda tokat bahsiyle girişilen zarf oyunu aslında iş görüşmesini anlatıyor. İnsan kaynakları sizi çağırıp görüşüyor ve tokat yemeye ne kadar hazır olduğunuzu ölçüyor. İstasyondaki elemanın sözünü unutmayın. Az önce para için kişisel haklarınızdan vazgeçtiniz. Demek ki şirket için uygun kişisiniz. İlk oyunun adı Kırmızı Işık, Yeşil Işık. Bu oyun uyumu anlatıyor. Yani girdiğiniz ortama, yani şirkete uyum sağlayacaksın. Öyle çıkıntılık yapmak, ileri geri konuşmak, örgütlenmek yok. Aslında formül basit. Yürü dendiğinde yürüyeceksin, dur dendiğinde duracaksın. Burada dahi çocuk 218'in birinin arkasına saklan tavsiyesi de çok önemli. Gelelim ikinci oyuna. Şekerin içinden şekil çıkarma. Bu oyun şirkette yükselme oyunu. Oyuncu 456'nın şekli nasıl çıkardığını hatırlayın. Yalayarak, değil mi? Burada fazla söze gerek yok. Yükselmek için yapılması gereken belli. Belki de yönetmenin en acımasız metaforlarından biri buydu. Kariyerinizde biraz ilerlediniz ve artık üçüncü aşamaya geçebilirsiniz. Bu aşama dizide halat çekme yarışıyla tasvir edilen takım oyunudur. Neoliberal işletmelerde takımlar kendilerine benzer takımlarla yarıştırılır ve elbette iyi olan hayatta kalır, kaybeden düşer. Halat çekme yarışıyla anlatılan oyunda takımın içinde yer alan 001 gibi deneyimli biri hayat kurtarır. Nasıl daha güçlü olunacağını, işin nasıl kolaylaştırılacağını deneyim gösterir. Ama öldürücü darbe yine 218'den gelir. Çünkü beyaz yakalı profesyonel karşı takımı çökertecek ayak oyunlarını iyi bilir. Yönetmen neoliberal işletmenin içini bu kadar ince görmüştür. Ve dördüncü aşama, misket oyunu. Sıra takım arkadaşlarını satmaya ve harcamaya gelmiştir. İsteyerek ya da istemeyerek takımda kendine rakip olacaklar elenir. Sonuçta kazanan bir kişi olacağına göre artık her birey yalnızca kendini düşünecektir. Burada yine 218 dikkat çeker. Oyunun kuralı sonuca ulaşmaktır. Yani aslında kural yoktur. Neoliberal şirketlerde kuralların belirsizleştiğine ve sistemin okunaksız hale geldiğine vurgu yapılmış. Size rakip olabilecek takım arkadaşlarınızı devre dışı bıraktıktan sonra artık sona çok yaklaştınız ve cam köprüye geldiniz. Bazı camların sağlam, bazı camların zayıf olduğu bu köprü kariyer yolculuğunuzda artık risk alma vaktinizin geldiğini anlatıyor.
Bu noktada yapacağınız seçimler düşmenize de neden olabilir, zirveye tırmanmanızı da sağlayabilir. O zaman ne yapmalısınız? Evvela sizden önce kimin ne yaptığını iyi bilmelisiniz. Hangi kararlar hangi sonuçlara yol açmış ve sizin için en emin yol hangisi, bunu bulmalısınız. Ha, tabii bir de riski sizin yerinize birilerinin üstlenmesini sağlarsanız ne ala. Yine 218'e bakalım. Kaç adım peşinden gittiği eski cam ustasını son adımda tabiri caizse mayın eşeği olarak kullanmaktadır. Neyse, sonunda 5. aşamayı da geçtiniz. Arkadaşlarınız ya da rakiplerinizin kimi atıldı, dışlandı, kimi düştü, kimi tarafınızdan satıldı. Her ne olduysa oldu. Zirveye çok yaklaştınız. Sıra artık kalamar oyununda. Ve bu oyunda kazanmak için artık her şey mübah. Kazanan hepsini alacağına göre zirve yarışı kimsenin kimseye acımayacağı bir yer artık. Şimdi içinden soranlar olacaktır. Neden oyunun sonu böyle bitti ve neden finalde sokaktaki sarhoş adama biri yardım etti? Senarist ve yönetmen burada bence keskin bir neoliberalizm eleştirisi yapmakla birlikte karamsarlık yaymak istememiş. Yani durum ne kadar kötü olsa da siz enseyi karartmayın mesajını veriyor. Bitirmeden önce birinci ve ikinci oyun arasında oyuncuların oy çokluğuyla oyunu bitirmeleri ve sonra tekrar geri dönmelerine dikkat çekmek isterim. Burada bir oy farkı sağlayan son oyu kimin verdiğini aklınıza getirin ve daha sonra oyuncuların çoğunluğunun kendi ayaklarıyla nasıl geri döndüğünü düşünün. Bu dizi süresini uzatmak için yapılmış sıradan bir senaryo atraksiyonu değil. Burada çoğunluğun oy ve seçme hakkı olsa da en başta anlattığım nedenlerle dönüp dolaşıp aynı şeyi ya da bir benzerini seçmek zorunda kalacağı vurgulanıyor. Filmin en vurucu yeri, atları bilir misin? Hipodromdaki atlar, sizler atsınız replikleri. Hem son sahnede üçgen piramidin etrafında toplanmış olmaları hem de bu sözlerle sistemin sahiplerinin gözünde insanların bir at, bir eğlence aracı ve bir hiç olduklarıdır. Ünlü yönetmen Sydney Pollack'ın atları da vururlar göndermesi hayli çarpıcı ve düşündürücü. 1930'lu yıllarda büyük buhranın etkileriyle insanların yaşadığı sefalet benzerlik gösterse de bu iki film birbirinden oldukça farklı. Evet, ikisi de kapitalizmi anlatıyor ama iki ayrı kapitalizmi anlatıyor.
İçinde yaşadığımız düzeni anlatmak için kapitalizmin başına vahşi, kuralsız, ultra ve benzeri sıfatlar koymak, emin olun ki Pierre Dardot ve Christian Laval'ın Dünyanın Yeni Aklı Neoliberal Toplum Üzerine Deneme kitabında dediği gibi neoliberalizmi hafife almak olur. İçine para dolan cam kumbaranın da metaforik bir değeri var. Bu neoliberal dünyanın tanrısı olarak gösterilmektedir. Zaten görsel olarak da ışıklı ve tavanda bulunması da bu çağrışımı destekler nitelikte. Kanun kuvvetleri de yozlaşmaya karşı ilgisiz ve duyarsız. İşin üstüne giden tek bir polis var. O da zaten kelimenin en düz manasıyla kendi kardeşi tarafından ortadan kaldırılıyor. Sermaye her zaman kazanıyor. O çapta bir organizasyonun kanun kuvvetlerinin bilgisi olmadan gerçekleşebilme ihtimali zaten yok. Kadınları güçsüz olduğu için takımlara istememe ve son bir kadının kalmış olması da sistem mesajı veriyor. Ağır yara almasına rağmen göçmen kadın devam etmeye çalışıyor. Kadınlar zayıf halka sistem için. Kadın dayanışmasını görmek için misket oyununa bakmak yeterlidir. Öte yandan kadın kadının kurdudur diye bir söz var. Yemek sırasında bir kadının önüne birçok erkek geçti. Onlara hiçbir tepki vermedi. Ama önüne bir kadın geçince kavga edecekti. İdeolojik bir fikri olmayan, karşısındakine çabuk inanıp güvenen, sürekli sığınacak bir dal arayan, saf niyeti yüzünden elenen karakterin de Pakistanlı Ali olması sanırım dünyada Müslümanların şu anda içinde bulunduğu durumu anlatıyor. Oyun için hiçbir masraftan kaçmayan yöneticilerin oyuncularına ikram ettikleri yemeklerde cimri davranması, ölmeyecek kadar yemek ikram etmeleri, finalde onlara jest yapması ise şaşırtıcı. Yönetmen burada da bir metafora değinmiş. Gerçek hayatta da böyle. Sonunda No 001 sistemin babası ölüyor. Ama oyun yeni aktörlerle devam ediyor. Yani henüz neoliberalizmin sonu gözükmüyor ufukta. Düşünülmüş ve iyi çalışılmış bir film. Metaforlar tesadüf değil. Senaryo harika. Ancak en önemli çelişkisi böyle bir eleştiriyi neoliberal sistemin bir uluslararası şirketi olan Netflix platformunda yapması. Sistemin kurgusunu kavradığınızda bunun bir göz boyama olduğunu bilirsiniz. John Perkins'i okumanızı tavsiye ederek konuya girmekten kaçınacağım.
Bu videomuzu beğenmeyi, Ortak Payda kanalına abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Her türlü görüş, öneri, düşünce ve eleştirilerinizi iletmek için aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, ortak paydada kalın.